Süper Lig'in 6. haftasında Trabzonspor Hatayspor'a konuk oluyor. Beşiktaş galibiyetiyle moral bulan Bordo Mavili taraftarlara bu kritik maç öncesinden skor tahmini aldık.
Beşiktaş'ı yenen bir Trabzonspor Hatayspor'u 5-0 yener.
3-0 alır. Bir tane Bardi iki asist yapar, bir tane gol atar. Gerisini de Onuachu sallar.
Bence 2-1 falan biter yani. Trabzonspor alır.
2-0 alırız diyorum.
Golleri kim atar, bir yorumunuz var mı?
Yeni alan transferleri de düşünüyorum.
Teşekkür
3-1 ya. 3-1 alırız gibi geldi bana ya.
Golleri kim atar?
Onuachu atar bir tane. Bir tane Bakasetas atar abi. Bir tane de Trezeguet atar bence. Sonradan gider atar, yine geliyor bana. Kanattan gelir atar.
Bakasetas atar. Ondan sonra şey neydi onun adı, unuttum ha. Yeni gelen futbolcu.
Onuachu.
O atar. Bir tane de Abdülkadir atar.
3-0.
3-0 inşallah.
3 tane rahat atarız. Yeni ismini telaffuz edemiyorum da ona güvenimiz tam. Geldiği gibi kendini ispatladı. Muhtemelen o ve Bakasetas atar. Ümit ediyorum ki Edin Visca da atar da çoktandır oynamamıştı ya. Özgüven gelir ve şey yapar. Sahiplendik onu, devam eder.
Berabere kalır ya. Mesela 1-1 yanında 2-2.
Abi 1-0 atacak Trabzonspor. Bakasetas atacak.
3-0, 3-1 atar.
3-1.
Abi Trabzon 6 tane atar.
3-0 yeneriz abi. 3-0.
Golleri kim atar?
Gollere yeni transferlerden umuyorum golleri.
Ne Fenerbahçe, ne Galatasaray, ne Beşiktaş. Gene bu sene şampiyon biz olacağız Allah'ın izniyle. Haydi başarılar.